Benim en çok sevdiğim Nerf ailesinin amiral gemisi ve kesinlikle
Amiral gemisi bu mu lan?
kesinlikle arkadaşlar bakın
Ben buna inanmıyorum ya.
Bak, bak.
sen buna inanmıyorsun. Neye inanmıyorsun? Bir roket bir saniye, bir saniye.
Ya baba bak şimdi.
Ya hareket yaptırma bana yani. Hareketin şeyine babasını görürsün. Sana hareket yaptırma diyorum sana değil mi? <laughs> Arkadaşlar merhaba. Bugün Efe ile Efe ile oturduk ve şunu düşündük.
Arkadaşlar merhaba.
Dedik ki en çok sevdiğimiz nerfler hangileri? Ben yine Rhino Fire'ımı aldım elime. Bu benim çünkü en çok sevdiğim Nerf'üm.
Hı.
Efe de eee Infra, Infinus'unu Infinus'unu aldı eline.
Infinus bu.
En çok sevdiği Nerf oymuş, Infinus'muş. Ee, Efe neden çok sevdiğini anlatsın.
Evet.
Ben de neden çok sevdiğimi anlatayım. Arkadaşlar da buna karar versin.
Aynen. Anlatayım mı?
Tabi yorumlar kısmına yazamıyor muhtemelen arkadaşlar ama Instagram'dan ulaşsınlar. Neydi bizim Instagram'ımız?
Neydi?
Efe ile Kerem.
Efe ile Kerem.
Efe ile Kerem Diş.
Oradan DM'den ya da bu görselin, bu postun altına yazabilirler.
Evet yani Efe senden başlayalım mı? Neden Infinus?
Ben başlıyorum. Çünkü o bir Infinus.
Çünkü o bir Infinus. Açıkla ama. Yeterli olmuyor mu?
Ya çok şekil bak. Bu çok öyle baba gibi duruyor. Önüne susturucu.
Duruşu güzel diyorsun.
Aynen çok cix bir tasarım var. Şöyle yapılıyor. <laughs> Anneme de geldi.
E tamam bütün nerfler atış yapıyor. Yani
Ama bu çok güzel atıyor.
seri bir şekilde atıyor. Motorlu.
Seri atmıyor ama çok güzel atıyor.
Tamam motorlu.
O zaman bir tane de yedir de arkadaşların da görsün.
Heh yedirelim bir de.
Başka?
Bakın gel gel bak. Oo diye ses çıkartıp yiyor.
Ha bu özelliği benim de hoşuma gidiyor. Arkadaşlar şöyle göster istersen arkadaşlar da bakın. Şuraya dartı yerleştiriyoruz sadece.
Ba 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 ba.
Ve bu şarjöre giriyor.
Buraya doluyor arkadaşlar. Yani
En güzel özelliği bu bence bu Infinus'un.
sık sık bozuldu. Silah bozuldu. Aa nerf'i bozduk arkadaşlar. Ne yapacağım?
Dart sıkışmıştır.
Daha sıkıştı dur. Şunu çıkart bir.
Hmm.
Ha. Ha düzeldi bak gel. Ha. Bak şimdi arkadaşlar.
Evet.
Aa!
Annem vuruldu.
Böğrümden vurdum.
Tamam.
Arkadaşlar neredeyse hepsi hedefe gidiyor.
Işığımız var. Tekrar dartları bu şekilde buradan İçine.
Sen de seviyorsun galiba Şenol. Bakıyorum Efe anlatıyor ama e, yani elinden e, eline alıyorsun hemen.
Sevdiğim sevdiğim yönleri var. Sevdiğim yönleri var tabii. Güzel bir Nerf, Nerf
Ben çok seviyorum.
Ya şimdi şeyden onun ikili kullanımından daha da kolay olabilir.
infinus.
Efe onu tercih ediyor. İkili kullanımına göre
Arkadaşlar
Evet.
daha avantajlı
şöyle bir
Ama ya buna
olur.
tane adam vardı.
aslında e, Efe'nin yerinde olsam ben aksesuarlarını falan takardım. Farklı aksesuarlarla çok daha güzel bir şeyler ortaya çıkartabilirim.
Ya ben böyle sade daha çok seviyorum.
Tamam sen sade seviyorsun. O zaman tamam.
Ben sadeciyim.
Ee, söylemek istediklerin var mı?
Var Infinus alabilirsiniz güzel bir nerf.
Eklemek istediğin?
Ama çok pahalı olmuş. 1700 lira olmuş. Niye bu kadar pahalı olmuş?
Bilmiyorum. Yani daha çok herhalde biraz da Türkiye'ye girişlerle ilgili sıkıntı var. O yüzden bir de doların
Dolarla alakalı olur.
Uçtu.
artmasıyla alakalı.
Yani öyle.
Ee, yani nakliye bilmem neyi lojistiği taşıması maliyetleri artırdı.
O zaman sen anlat.
Evet arkadaşlar Rhino 5 benim benim en çok sevdiğim Nerf ailesinin amiral gemisi ve kesinlikle
Rhinofire. Amiral gemisi bu mu lan?
kesinlikle ya hareket yaptırma bana yani. Hareketin şeyine babasını görürsün.
Aa!
Bana hareket yaptırma diyorum sana değil mi? <laughs> Yani
Ya benim suçum ne?
yani arkadaşlar
Ya! Acıdı.
hareket yaptırma dedim.
Yapma yapma.
Dedim mi ben sana?
Ya! Şiddeti var.
Yani arkadaşlar niye Rhinofire görüyorsunuz.
<laughs> Açıklamaya gerek yok.
Bir füze mi desem, bir roket atar mı desem, bir e, top atış top mu desem, bir bir uçak savar mı desem, her şeyden önce bir uçak savara da benziyor.
Bence fasulye sandı.
Ya dehşet bir şey ya. Gözüme benim çok efsanevi geliyor. Her şeyden önce.
E baba tabii sen askerde uçakları düşürdüğün için.
İki tane yalnız iki tane kafa ileri geri gidiyor. Görsel anlamda çok mutluluk veriyor benim.
Ama taşıması zor işte Şenol. Sen hani kuvvetli olduğun için ama yani çocuklar için o biraz yani yerdeyken kullanım evet ama.
Ya bu çok güzel yani.
Ee, taşıması kolay. Hayır askı aparatı var bunun. Yani boyna boynumuzu takabiliyoruz şöyle aparatlarla.
Aa doğru aslında o zaman.
Ama biz bunu CS'ye taktık.
Evet. Evet.
İki tane şarjör alıyor.
50 tane.
Yani 25 artı 25 şarjör var.
Daha fazla büyük var mıydı bizde? Vardır herhalde.
Arkadaşlar.
Şunu da takabiliriz diye düşünüyorum.
Oho!
Ama o zaman çok dengesiz ağırlık olur ya.
Yok yok.
Yani iki tarafına iki ta iki tarafına bu bu şeyi koyabiliriz.
Tak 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 bir bakayım çok merak ettim. Oha!
Yani ee, kaç olmuş oluyor?
İki tane.
50 mi bu?
50 50.
100 tane oluyor.
50 ve 50 100 tane alabiliyor.
Hatta bak bu da 30 tane 70 tane oluyor.
Evet.
Yani birçok şarjör buna uyum sağlıyor.
Güzel diyor.
100 saniye e, kesinlikle.
Seviyorum diyorsun.
Arkadaşlar. <clears throat> Bak bana şunu yapma.
E, şarjör yok Şenol.
Ya! Yapma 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 yapma.
Bana bana bunu yapma. Ha, yapma yapma değil mi? Ha.
Yaba yaba.
Şimdi arkadaşlar bir kere geçenlerde şu akustik Akustrike mıydı? Evet, Akustrike'ın ayağı vardı.
Evet.
Bunlar biliyorsunuz Akustrike ayakları.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama ben öyle bir şey yaptım ki.
Ne yaptı?
Bunu buraya taktı üstüne de silah taktı.
Bunu evet buraya taktım ama
Ha. Ne yapıyorsun? Gerçekten merak ediyorum.
Oo. Bu ne?
bunlar da
Oo çok ciks oluyor.
Jigsaw oluyor. Yani bir şey gibi oluyor.
Nereye oturuyorsun? Silah.
Silah namlu ucu gibi oluyor.
Ama bir şey çıkmıyor.
Ya bir şey çıkmasının önemi yok. Burada şey yapıyor. Görsel anlamda bence gayet başarılı bir şey. Modernize edilmiş bir silah yapısına benziyor.
Efe'nin dediği gibi olabiliyor mu? Öyle deyince ben gerçekten üzerine bir şey koydunuz
Veyahut da
Şaka.
zannettim yani.
şöyle şöyle düşünebilirsin. Ya ben bu çok şık bir şey bence.
Antenleri var.
Antenli bir şey.
Anteni var.
Uğur böceki.
Uzak uzaylı gibi.
Şimdi bir bu.
Uğur böceği gibi olmuş. Ha, bir bu.
İkincisi
Sonra merak ediyoruz ikincisini. Sadece ben değil bütün arkadaşlar. Ne yapıyor acaba?
Strike mı şey e, Power AccuStrike'ın çıkarttım.
Roket atar koyuyor galiba arkadaşlar.
Bir, bir saniye lütfen müdahale etme.
Sanki buna koyulmuyor ya.
Müdahale etme.
Sen çok boş kaldın. Bak boş anlattın gitti seviyorum.
Müdahale etme.
İşte yiyor löp löp dedin.
Bir tane roket. Arkadaşlar.
Adam neler yapmış bak hazırlamış. Sunum hazırlamış resmen.
ya ben ya ben buna inanmıyorum ya.
Arkadaşlar. Bakın.
Bak bak.
Sen buna inanmıyorsun. Neye inanmıyorsun? Bir roket.
Ya baba bak şimdi.
Bir saniye. Bir saniye.
Aa!
Neye inanmıyorsun? Neye inanmadığın şey ne?
Ödüm koptu. Bak bu işi buna inanmıyorum.
İnanmadığın şey ne?
Bak düşüyor löps diye yana.
Gayet güzel.
Yok ya bayağı sağlam Efe. Bence boş yapıyorsun şu an.
Aa.
Arkadaşlar roket atar takabiliyorum.
Eyvah eyvah.
Daha sonra
Eyvah.
Ya arkadaşlar bu ne ya?
aydınlat aydınlatma ışıkları takabiliyorum.
Oha!
Bir tane bu tarafa takabiliyorum.
Oha ya!
Bakın.
Eyvah eyvah.
Daha sonra bir tane aydınlatma ışığımız da burada var.
Bu buraya hazırlamış arkadaşlar.
Hoca, hocam diyorum bak.
Buraya da mavi bu <laughs> Hocam nerede sonra?
Hocam demeye başladım.
Buraya da kızıl ötesi bir ışık takabiliyorum.
Oh my god arkadaşlar.
Bak. Vay. Bunun ışığını da yak da bari ikisi de aydınlansın.
Çift taraflı. E, bunun pilini
Bunu
Pili mi yok?
tamamlamam, tamamlamam gerekiyor.
Tamam. Yeşil ışığı aç o zaman çok güzel görünüyordu.
Tamam bunun ışığını açayım.
Ay Allah Allah hocama bak.
Neredeydi bunun ışığı? Şurada.
hocam, hocam bak.
Biraz da saygı dur saygı duruşuna geçecek biraz sonra.
Yine bu şekilde koyduğum zaman e, gayet cix bir şeylere benzedi.
Evet. Bayağı ciks, ciks bir şeyler oldu. Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hatta şunları da şöyle roket atarmış gibi açarsam bunlar sanki bir füze gibi.
Bir şey söyleyeceğim. Bunlar ciks oldu da iş yapıyor mu?
Ha.
Sıkıntı orada.
Ee, Yani bilmiyorum Efe.
Daha sonra arkadaşlar Arkadaşlar evet.
İlave üzerine çok e...
Daha ne koyuyorsun?
Oo.
Ya şu çok iyiydi. Biz çok olduk. <laughs> Hiç beklemiyorduk onu.
Yalnız arkadaşlar şu şekilde.
Ha.
Buna da telefon takıyorsun böyle bakıyorsun video çekerken.
Evet.
E, olabilir. Mantıklı. A, takacak gerçekten de.
Aa.
Takacağım tabii ki.
Ya bak fikri verdim.
Vermeseydin ya. Ya oğlum sen kendine niye yapmadın buna da gittin sadece bir yok şey yiyor dart yiyor diye.
Vermene gerek yok.
Bak adam neler yaptı ya.
Ama bak şunlarla gerçekten bak şunlarla hareket etseydi telefon mükemmel bir mükemmel bir atlayış olurdu.
Bir saniye. Bir saniye. Arkadaşlar şöyle bir bakabilirsiniz.
Beni çek. Ama o buradan çok kork-
Yapısına.
Vallahi bayağı çocuk kal geldi. Kal geldi çocuğa. Bu ne böyle canavar gibi bir şey oldu.
Şimdi. Arkadaşlar.
Efe hayırdır eline de almıyorsun artık infonusu. Boş boş korunmaya çalışıyorsun.
Sen öyle san baba. Ha.
Şurada bir hedef noktamız daha var.
Bu ne böyle? Adam modemi söktü götürüyor.
Bunu biraz daha bu tarafa alalım. Bunu da şu tarafa alalım.
Annemi ben görüyorum.
Aksesuarları takıyoruz.
Çok komik duruyor annem.
Tabii gerekirse şunlar da takılabilir. Yanlara şarjör yani şurada
Ya gerçekten bir tasarım ortaya koymuş.
Yani yarım saattir bende ne yapıyor diyordum.
Alkışlanması gerekiyor.
şu şekilde
Ya boş durmamış.
Yarım saattir buna çalışıyorum.
Bo boş durmamış yani. Tebrik ediyorum ben.
bu sanırım yandan takılıyor ama ben bunu takmak istemiyorum.
Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar sizce bu görselin altına Instagram Efe ile Kerem'e yorumlarınızı bekliyoruz.
Şimdi
Buradan evet yorum yapamayabilirsiniz ama sizi orada bekliyoruz.
atışlara geçeceğiz. Atışlara.
Aa.
Size atış atışlarımı göstereceğim.
Evet.
Arkadaşlar.
Sakın ha aman yüzüme gözüme gelir. Direkt hedefi benim.
At atış yok. Atış yok.
Hedefi benim çünkü.
Hedef hedef yok.
Gözlüklerim de yok.
Yalnız bu mükemmel oldu ha. Kıskandım ha.
Biraz daha atışlara geçiyoruz.
Hadi bakalım.
Bak.
Hedefleri koyuyorlar.
Çünkü zaten en üsttekine bir tane vuruyorlar. Bir atış evet hepsi dağılıyor bir anda.
En alttakine mi?
O yüzden ben geniş bir hedef tercih ediyorum.
Efe sen de doldurdun sanırım.
Doldurdum da hata veriyor benimki.
Şunu da şöyle.
He. Ya ben
Hatta ben şöyle
Bence hedefler
kazanacağım.
arkadaşlara göstereyim.
koyalım da. Kazanmalık bir şey değil.
Hedefleri çekersin öne benim sıramda.
Kazanmalık bir şey değil.
Hedefleri iyi zoomla tamam mı? Zoomla hedefleri.
Vallahi bilemedim.
Babo sana güveniyorum.
Başlıyorum.
Yiyorsa bunu at.
Çekilir misin? Çekil.
kalkan var bak demir kalkan.
Çekil. Şuradan kameramı da açayım. Evet.
Mermileri kapıştıralım.
Allah'ım Allah'ım meydan muharebesine döndü ya. Ortalık savaş alanına döndü. Bu nedir arkadaş bu nedir? Ortalık savaş alanına döndü.
Efe bana atıyorsun ama bir saniye bana atma. Bana atma.
Niye?
Sen bana niye atıyorsun Efe?
Niye atıyor?
Hayır niye bana atıyorsun?
Çünkü sen bana.
Hedeflerini diz ve hedeflerini yok et. Görelim seninkini de.
Ama burada hedef sensin.
Aa!
Ben Reno, Rhino Fire'ımı gerçekten sahipleniyorum ve bu benimdir diyorum. Benim için üretilmiş. Özellikle bak Nerf gece gündüz çalışmış bu Rhino Fire'ı tamamen benim için tasarlamış, benim için üretmiş.
O kadar çok seviyorsun yani.
Ya seviyorum tabii ki.
Titan'ı verelim.
Titan?
Uzun, büyük.
Hayır, hayır.
Master'ını verelim.
Hayır, hiçbir şey istemiyorum.
Yeni yeni One alalım.
Benimki hayır, hayır, hayır.
Ultra One alalım.
Benim benim tek nerf'üm budur. Ya şuradaki
Hani bazen soruyorsunuz ya arkadaşlar Efe'nin favorisine işte siz hangisini seviyorsunuz falan diye. Al işte bakın net yani Şenol net bir sürü nerf var. Bunu seviyormuş. Efe de Infinus'unu seviyor.
kesinlikle benim nerf'üm.
Ama tabii ki Efe'nin başka favorileri de oluyor.
Yeah.
Sadece şunu bir çekebilir misin?
Tabii ki.
Arkadaşlarım da görsün.
Tabii ki.
Şuradan hemen kameramız da açık olsun tabii ki. Yaklaştırabilirsin.
Hı hı.
Şu şekilde.
Çok başarılı. Sen de güzel süslemişsin. Demek ki insan sevince çeşitli şeyler rahatlıkla yapabiliyor.
Evet.
Gayet güzel olmuş ışıkları falan filan.
Artık arkadaşlar karar versin. Efe ile Kerem kanalına girsinler.
Ya benim kazandığımı herkes biliyor. O yüzden
Ne ne konuda kazandığını canım pardon?
Infinus mu? Yarışma yapmıyoruz. Ha?
ya Rhino Fire'ı siz böyle düşünmeyin. Yani babam abartıyor. Yani ben saf halini severim. Başkası modifiye.
E, tamam. Benimki modifiyeli hali. Saf haline bırakırsam da yine beğeniyorum. Yani onun şu ateş zevki apayrı bir şey bence.
Yeah.
Sesi bile sesi bile bir efsane değil mi ya şunun? Şunlara bak ya. Pat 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 pat. Ses bile efsane ya ses.
O konuda aynı fikirdeyim.
Yıkıyor ortalığı yani. Yıkılıyor.
Ne dedin Efe duyulmadı.
Ya ben sevmiyorum bunu.
O konuda haklı dedin galiba az önce öyle.
Hayır o konuda haklı değil dedim.
Ha o konuda haklı değildi.
Ses konusunda mı?
Tamam o zaman herkes birbirine fi- fikirlerine saygı duyalım.
Video video yapıyor.
Ne dersiniz?
Evet.
Efe'ninki de Infinus.
Tamam.
Sizinkisi ne arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz.
Yorumlar kapalı.
Bir sonraki olsun Instagram'a gelirler. Efe ile Kerem oraya yazarlar.
Ya benim şöyle bir görüntümü alır mısın?
Tabii ki, tabii ki.
Nasıl yapsam acaba?
Çok güzel her türlü gözüküyor zaten.
Tamam. Muhtemelen.
Şunu şu alttan tutayım.
O zaman bir sonraki savaşta bunun sinyallerini veriyor gibisin sanki. Yüklenecek gibisin öyle mi? Ha? Bunu alacak gibisin öyle mi?
Şöyle. evet, kesinlikle.
Tamam.
Şöyle bir fotoğraf alır mısın?
Tamam. Evet böyle.
Anı olarak saklamak istiyorum ben bunu.
Sakla bakalım.
Kendimi çok güçlü hissediyorum bu elimdeyken.
<laughs> Tamam peki. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Şu kadarından
Kendinize çok iyi bakın.
Hoşçakalın.
bakabilirsiniz. Babam orada. Babamdan korunmaya çalışıyorum.
Big Baba.
Baba.
Big Baba.
Big Babo'yum ben. Big Babo.
Haydi bakalım hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.